Yo dur yapma. Yapma diyorum, yapma, dur. Dur. Ah, oh be, rüyaymış. Ne güzel çiçeklerdi onlar, şiir gibi. Ah Misket, ah. Günlerdir bahçeyi tarumar ettin Misket. Bak, rüyama bile girdin. Şşt, kazma bakayım oraları. Ben oralara gül dikeceğim. Güzellik nedir çocuklar?
Aa!
Güzellik okumasını öğrenmek gereken koca bir kitaptır. Her yerdedir. Mesela çiçekler, ağaçlar, çayırlar, dereler. Bunlar insan ruhunu besler. Onları okumayı bilmek için onların arasında olmanız gerekir. Adeta muttasıl akan bir musikidir.
Neden bu saatte kalktık?
Dedenizin çok güzel bir sürprizi varmış.
Yoksa babamı mı getirdin dede?
Yok kızım, başka bir şey.
Bizi mi ona götüreceksin?
Ha? Hayır. Ama yine de sevineceğiniz bir şey. Sizinle çiçeklerden şiirler yazacağız.
Aa, çiçeklerden şiir mi?
Yani çiçekleri öyle ahenkli bir düzende dikeceğiz ki şiir gibi olacak.
Bu saatte mi?
Güller, sardunyalar, Japon gülleri, ortancalar, gül ibrişimler, hanımeli, aslan ağzı. Bir sürü fide aldım. Hepsini dikeceğiz.
Dede, rüyanda mı gördün?
Evet, nereden bildin? Oya gibi işlenmiş çiçekler gördüm. Uyanınca karar verdim. Bahçeyi rengarenk yapacağız.
Aa, ben de rüyamda sepet sepet yumurta gördüm. Acaba civcivlerim mi olacak?
Hı?
Bence kahvaltıda omletin olacak. Hadi bakalım elinizi yüzünüzü yıkayın doğru sofraya. Sonra çiçeklerden şiir yazmaya.
Hadi hadi canlı. İkindiye kalmadan bu işleri bitireceğiz. Sıraya geçin bakalım. İçtima alacağım.
İçtima ne demek?
Esasen topluluk, toplanmak demek. Askerlikte ise içtima alınır. Herkes hazır olarak bir araya toplanmış mı diye bakılır.
<laughs> Ama dede, biz evde de iki kişiyiz, bahçede de iki kişiyiz.
Yo, misket de var. Üç kişiyiz.
Hmm. Şimdi önce fideleri tanıyalım.
Ne kadar güzelmiş.
Ne kadar güzelmiş. Dede dede, bu hangi çiçek?
Peki bu hangisi?
Bu harika kokuyor.
Bunu nereye dikelim?
<laughs> Demek şimdi ilginizi çekmeye başladı.
Hadi anlatsana dede. İsimleri ne?
Bu gül ibrişim ağacı fidesidir.
Peki hangisi mine?
Acele etme kızım, sırası gelecek. Bu da hanımeli.
Hadi Mine'ye geçelim dede. Babam çok sever.
Acaba cephede mine çiçeği var mıdır?
İşte mineler. Bunları babanız için ekelim. Geldiğinde çok sevinir.
Hop. Hı?
Ay, şimdi yavaşça ineyim. Of, of. Ay. Ah. Ay. Gel, gelme, gelme, gelme. Ah. Ay. Ay.
Hı?
Ah. Of. Ah. Oh. Of. Oh. Ay.
Ha? Ha? Zeynep bak.
Aa, hortumu yılan sanıyor. <laughs>
Bu ne demek oluyor Misket Efendi? Sen artık fazla oluyorsun. Yo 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 yo, gelme, gelme diyorum.
Ay, dede dur. Dur, Misket bunu oyun sanıyor.
Dede! Hortumu at! Hortumu at! Hortumu yılan sanıyor.
Ne? Ne diyorsunuz?
Dede hortumu at!
Dede! Hortumu at!
Ay, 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 ay.
Dede neden korkuyorsun? Misket sana değil hortuma koşuyor.
Yok canım, ne korkması? Ben hortum paralanmasın diye uğraşıyorum.
Hmm, biz yanlış anlamışız o zaman.
Hmm, biz yanlış anlamışız o zaman.
<laughs> Hadi bakayım işinize. Hem bakın hortum ne hale gelmiş. İyisi mi ben gidip çarşıdan hortum alayım. Siz de kalan işleri halledin.
Ah, bittim.
Of, al benden de o kadar.
Ama dedemin istediği gibi bir bahçe oldu galiba. Şiir gibi oldu mu peki?
Şunların renkleriyle arkadaki ağaçlar birbirlerine çok yakıştı. Ama şiir gibi mi yoksa musiki mi onu anlayamadım.
Hmm, onu okumasını öğrenmek gerek demişti dedem. Döndüğünde sorarız.
Aa, abim olsaydı bilirdi belki. Hem bu kadar yorulmazdık. Aa, sahi abim nerede?
Misket!
Misket!
Hadi yavrum, güle güle git. Annenlere selam söyle.
Alasma aldık.
Osman! Osman! Gelsene.
Aa, bu bisiklet de nereden geldi?
Uzak yerlere artık bununla gazete dağıtacakmışım. Ben de deneme sürüşüne çıktım.
Of of of, vay be, çok güzelmiş. Şuna bak.
Dersin bittiğine göre hadi atla arkaya da biraz gezelim.
Çok isterdim ama sabahtan beri bir sürü işe koşturuyorum. Şimdi de eve gidip çalışmam lazım. Ödevlere daha hiç başlayamadım.
O zaman gel, seni eve bırakayım.
Bak işte bu olur.
Woohoo!
Woohoo!
<laughs> Aa, çok güzel.
Çok eğlenceli.
Aa! <laughs> Ay! <laughs>
Yaşasın!
Woohoo! Aa! Aa!
Abim geldi, abim geldi.
Abim geldi, abim geldi.
Bu çiçekler... Burayı bu hale biz mi getirdik?
Hayır, geç kaldınız. Misket sizden önce davrandı.
Nasıl yani?
Yani misket söktü.
Bunları dedemle ekmiştik. O çarşıya hortum almaya gitti.
Yeni fideler bulup dedem dönmeden dikmemiz lazım. Yoksa çok üzülecek. Çok heveslenmişti.
O zaman bir an önce çarşıya gidelim. Hangi çiçekleri alacağız? Siz biliyor musunuz?
Şey, Çin şeyi, ıı, Çin gülleri. Sonra ortacılar, gül yemişim, maymun burnu ve bir de neydi, ne? Hah, hanım kız alabilir miyiz lütfen?
İki tanesi yanlış oldu. Gül yemişim değil, gül giymişim. Diğeri de maymun burnu değil, aslan dili olacak.
<laughs> İlahi çocuklar. <laughs> Ah, sanırım e, istediğiniz şeyler Japon gülü, ortanca, gül ibrişim, aslan ağzı ve hanımeli fideleri.
Hafızanız da zehir gibiymiş çocuklar. <laughs>
Hı, çok yaklaşmışız.
Hı hı, gerçekten.
Yalnız size kötü bir haberim var çocuklar. Sabah bir ihtiyar bu saydığınız çiçeklerden elimde ne kadar varsa aldı.
Bu dedem olmalı.
Eyvah! Peki şimdi ne yapacağız?
Vaktimiz yok. Çaresiz bütün çiçekçileri dolaşacağız. Acele hareket etmeliyiz çocuklar, hadi.
Her yere baktık. Hiçbir yerde yok.
Ay, dedem de işini bitirmek üzeredir. Hemen bir çözüm bulmamız lazım.
Hmm, düşünelim. Başka nereden çiçek bulunur ki?
Hah, Hakkı amcaya soralım.
Doğru ya. Anneme mine çiçeği götüreceğimiz zaman bize yardımcı olmuştu. <laughs>
İyi fikir çocuklar. Hadi acele edelim. Dedemden önce varmamız lazım.
Size kolay gelsin.
Bir dalda iki kiraz. Oo, bu ne hal canım patım kasım patım. Topla kendini yahu. Bak ne güzel güneş.
Hakkı amca!
Biri al biri beyaz.
Hakkı amca!
Hakkı amca!
Çocuklar! Durun, geldim.
Hakkı amca, bizim çok acil bir sorunumuz var.
Eyvah! Yine mi çiçeklerimi kırdınız yoksa?
E, yok yok, bu defa başka.
Bu defa dedemin çiçeklerini kırdık.
Sizi gidi. Nedir bu canım çiçeklerle alıp veremediğiniz sizin, anlamıyorum ki.
Ama bu defa bizim suçumuz değil.
Evet, misket kırdı.
Şey, dedem çiçeklere bayılır. Aynı sizin gibi. Sabahtan beri bahçeye çok emek verdi. Şimdi çarşıda. Ama o gidince çiçeklerin başına gelmeyen kalmadı.
Geri dönmeden bahçeyi eski haline getirmemiz gerek.
Kırılan çiçeklerin fidelerinden hiçbir yerde bulamadık. Çok az vaktimiz var.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Hiç tasalanmayın. Hakkı amcanız size yardım eder. Söyleyin bakalım hangi çiçekler lazım?
<laughs> Onu hiç sorma Hakkı amca.
Ah, sonunda bitti.
Yaşasın! Dedem gelmeden bitirebildik.
<laughs> Durun bakalım, daha bu var. Hadi siz çiçekler için can suyu getirirken ben de bunu dikeyim.
Tamam.
Tamam.
Hmm.
Hı? Siz de kimsiniz?
Hakkıyım efendim. Siz kimsiniz? Ne bu şiddet bu celal?
Siz bırakın şimdi Celal'i de çiçeklerimi niye söküyorsunuz onu söyleyin.
Sökmüyorum ki.
O zaman benim çiçeğim elimizde ne arıyor?
Aslına bakarsanız bu çiçek benim ama...
Çiçeğimi sökmüşsünüz, bir de sahipleniyorsunuz.
Efendim izah edeyim, bu çiçek...
Evet, bu çiçek benim.
Aa, izin verin de açıklayayım. Bir kere bu çiçek benim. E, yalnız...
Efendim hala benim diyorsunuz.
Dede.
Dede.
Hakkı amca.
Hakkı amca mı? Siz yoksa komşumuz olan Hakkı Bey misiniz?
Oh, evet efendim. Nihayet açıklığa kavuştu. <laughs> İnci gibi dizildiler doğrusu. Renkleri, kokuları, rüzgarda kıpırtıları adeta hiç bitmeyen bir...
Şiir gibi değil mi Hakkı amca? Hı? <laughs>
<laughs> Evet, şiir gibi.
<laughs> Dedem çiçeklerden şiir yazacağız demişti. <laughs>
<laughs> Yazmışsınız işte. İlahi çocuklar. Yani sizin de hakkınızı teslim etmek lazım. Ben de boş yere Hakkı Bey'e haksızlık ettim. Hakkınızı helal edin Hakkı Bey.
<laughs> Rica ederim efendim. Siz kusura bakmayın lütfen. İstemeden üzdüm sizi.
Yok yok yok, siz kusura bakmayın.
Efendim siz kusura bakmayın.
Siz bakmayın.
Dede.
Dede, Hakkı amca.
Hakkı amca.
<laughs> <laughs>
Ha.